Hocam sizden bir isteğim olacaktı.
Buyur evladım, söyle bakalım ne istiyorsun?
Öğretmenim ben çok zekiyim ve direkt bir üst sınıfa geçmem gerektiğini düşünüyorum.
Böyle bir şey imkansız ama yine de istersen bir müdüre soralım. Müdür bey, Ali çok zeki olduğunu ve de bir üst sınıfa geçmesi gerektiğini söylüyor. Ben de ona böyle bir şeyin imkansız olduğunu ama yine de müdür beye danışmamız gerektiğini söyledim.
Hmm, tamam bakalım, ben birkaç tane soru sorayım Ali'ye. Ali söyle bakalım, altı kere altı kaç eder?
otuz altı hocam.
Japonya'nın başkenti neresidir?
Tokyo.
İstanbul kaç yılında fethedildi?
bin dört yüz elli üç yılında.
Cumhuriyet ne zaman ilan edildi?
yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında hocam.
Aferin sana, bütün sorulara doğru cevap verdin.
Müdür bey, izniniz olursa ben de birkaç tane soru sorabilir miyim?
Tabii buyurun hocam, sorun.
Ali söyle bakalım, ineklerde dört tane bende iki tane olan şey nedir?
Bacak öğretmenim.
Doğru. Peki senin pantolonun içinde olup benim pantolonumun içinde olmayan şey nedir?
Cepler öğretmenim.
Doğru. Tamam Ali'cim, sen çıkabilirsin. Biz müdür beyle bir değerlendirme yapalım. Evet müdür bey, ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hocam son iki soruya ben cevap veremedim, bu velet cevap verdi. Biz bunu bir değil iki sınıf birden atlatalım.